Ahmed Arif geçti içimden ilkin. Cahid'i ağırladım zarifçe. Özel'di İsmet'in yeri. Beyan ettim halimi yiğitçe. Teke tek girdiğim hiçbir kavgadan yenik ayrılmadım. Hiçbir dava yıkamadı beni, Senin beni yıktığın gibi. İçim içimden acz, ben içime dargın. Aklım azat etmiş kendini, ölmeye vurgun. Saç sakal karışık bir vaziyette yürüyorum geçmişime. Pişman eder beni gelecek biliyorum. Şimdiden gömüt ayırdım kendime. Vay ki ölmeyen derdim, vay ki geçmeyen hırsım, vay ki bitmeyen sevdam, kapanmayan yaram. Tenhalar aşikar oldu gözüme. Doydum dünyaya, kalmadı altında ezilmediğim acı. Geçerken içimden Sezai'ler, Fazıllar, Süreyya'lar, yazacak tek bir kelam bulamıyor kalemim. Zira halimi beyandır yazılan her şiir. Anla beni, şairler bana çalışıyor, beni anlatmaktır gayeleri. Aldığım ahın değil, sevmeye ettiğim tövbelerin vebalidir bugün çektiğim. Elimde değil, hüküm sürdüremem, baş kaldıramam sevdaya. Buyum ben, budur senden yana kederim, budur senden yana kaderim. Yazım yaşımdan büyük yazıldı. Yazgım her defasında yaşıma acıdı. Düştüm sevdaya, kalkamadım. Oturdum oturduğum yerde, ses edemedim. Nefesim kesildi, dilim kurudu. Hayat dedim işte, burada duruldu. Şiir, şiir, Faruk Yiğit Araz. Faruk Yiğit Araz.